Adıyaman'ın GÖLBAŞI GÖLLERİ Tabiat Parkı sonbahar ile ayrı bir güzelliğe büründü. Sarı, yeşil, kırmızı renkler başta olmak üzere renk cümbüşünün yaşandığı GÖLBAŞI GÖLLERİ Tabiat Parkı doğasıyla bölgenin gözdesi haline geldi. Azaplı, İnekli ve Gölbaşı göllerine sahip ilçede özellikle hafta sonları çevre il ve ilçelerden gelen vatandaşların yoğunluğu yaşanıyor. Muhteşem doğası ve manzarası nedeniyle yeni evlenecek olan genç çiftler düğün ve nişan fotoğraflarının dış çekimini burada yaptırıyor. Çevre illerden de özellikle hafta sonları misafirlerimizi ağırlıyoruz. Çevre illerde yaşayan yurttaşlarımızı, vatandaşlarımızı Gölbaşımızın sonbaharını görmeye davet ediyoruz. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var dedi.
Üç tane tektonik gölümüz bulunmaktadır. En büyüğü yine Gölbaşı ilçemizde. Gölbaşımızın her mevsimi ayrı bir güzelliktedir. Tüm çevre illerde yaşayan vatandaşlarımızın hepsini Gölbaşımızın bu sonbahar güzelliklerini görmeye davet ediyoruz. Ee, yürüyüş yapacakları, piknik yapacakları çok güzel rekreasyon alanlarımız bulunmaktadır. Tüm Türkiye'yi Gölbaşımıza davet ediyoruz.
Diğer mevsimler de güzel burası.
Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Kışı ayrı güzel, baharı ayrı güzel. Çünkü bölgemizdeki en yeşil kentlerden birisi Gölbaşı ilçemiz.
Dış çekim için gelen gelin adayı ise doğası muhteşem olan Tabiat Parkı'nda sonbahar fotoğrafları çektirmek istediklerini belirtti.
Çok mutluyuz, heyecanlıyız. Güzel bir gün. Sonbahar kreasyonu.
Nasıl o doğası nasıl, burayı nasıl, neden tercih ettiniz?
Ee, burayı hem alan olarak hem yeşillik olarak hem de sonbahar olduğu için çok güzel görünüyor. Su kenarı özellikle.
Evet.
Bu yüzden tercihimiz burası oldu. Biraz doğa resmi olsun.
Sonbahar Gölbaşı'nda ayrı bir güzel zaten. Gölle, doğayla iç içe bir ortam. Bu ortamda da zaten sonbaharın güzellikleri daha net bir şekilde görünüyor.
Buraya sık sık geliyoruz. Sonbaharda daha da güzel oluyor. Doğası, manzarası çok güzel. Göl özellikle çok güzel.